Bunu ben sana emanet etmedim mi? <laughs>
Etmedin. Haberim bile yok.
Ya ikimiz de birbirimize bıraktık.
Ziyan ettim makarnayı.
Makarnayı mı?
Reçeli.
Maalesef çok fena yanmış. Üzüldük.
Oysa ki çilekleri ve anneannemin gülüşü kadar tatlı kayısılarımızı pazardan taze taze almıştık. Çilekler ayıklandı. Saplarını atmıyoruz. Kavanoza koyalım. Çileklerimizin üzerine şekeri ekleyelim. Aynı şekilde güzelim kayısılarımızın üzerine şeker ekliyoruz. Çilekler suyunu salınca ocağa alalım. Çilek reçelimiz kaynayınca üzerine birkaç damla limon sıkalım. İşte çilek reçeli kayısı ile birlikte kaynarken
Ya siz de dikkat edin bir daha yaparken. Reçel kaynatırken.
Çilek nasıl oldu? Nasıl?
Bana göre güzel.
Ne yaptık? Köpüklerini kaşıkla üstünden aldık. Sonra da kaynayınca biraz yağ ilave ettik.
Evet.
Köpüğü kaçsın diye.
Köpük.
Kayısı reçelimiz için gerçekten çok üzgünüm. Hiçbir şeyi ziyan etmek istemezken sakınan göze çöp batıyor işte. Çilek saplarının üzerine beyaz sirke ekledik. Onu da çilek sirkesi olarak salatalarımızda kullanacağız. Bir sonraki videomda görüşürüz. Takipte kalın.